Peygamber Efendimizin zamanında Medine'de yaşayan varlıklı bir tüccar vardı. Adı Halit'ti. Çarşıda ve pazarda herkes onu tanırdı. Ticaret erbabıydı. Eli açıktı ve işlerini büyük bir titizlikle yapardı. Fakat son zamanlarda içinde büyük bir huzursuzluk vardı. Gün geçtikçe eşiyle arasındaki muhabbetin azaldığını, eskisi gibi sohbet edemediklerini fark ediyordu. Halit sabah erkenden işine gider, akşama kadar ticaret yapar, eve geldiğinde ise yorgun düşüp dinlenirdi. Eşi Leyla ise gün boyu ev işleriyle meşgul olur, kocasının yolunu gözlerdi. Eskiden birlikte vakit geçirirken artık neredeyse birbirleriyle konuşamaz hale gelmişlerdi. Halit, eşinin kendisine olan ilgisinin azaldığını düşünüyor, hatta bazen onun kendisini sevmediğini bile sanıyordu. Bir gün bu sıkıntısını gidermek için Peygamber Efendimiz'e gitmeye karar verdi. Mescid-i Nebevi'ye varıp huzuruna çıktı. Biraz bekledikten sonra Efendimiz nazik bir şekilde "Buyur kardeşim, seni dinliyorum." dedi. Halit mahcup bir şekilde konuşmaya başladı. "Ya Resulallah, ben evliyim. Eşimle aramda eskisi gibi bir muhabbet yok. Sanki beni eskisi kadar sevmiyor. Oysa ben ona her şeyi sağlıyorum. Evimiz var, yiyeceğimiz var, giyeceğimiz var. Ama artık benimle ilgilenmiyor gibi. Onun sevgisini nasıl kazanabilirim?" Peygamberimiz gülümsedi. Halid'in omzuna hafifçe dokunarak ona şu soruyu sordu. "Peki sen onun gönlünü kazanmak için ne yapıyorsun?" Halit bir an duraksadı. "Ne yapıyorum?" diye kendi kendine sordu. Sonra düşündü ve "Ben ona ev, yemek, kıyafet sağlıyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum." dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ona şu öğüdü verdi. Kadın yalnızca ev ve yemekle mutlu olmaz. Onun gönlünü almak için ne yaptın? Ona güzel sözler söylüyor musun? Onunla vakit geçiriyor musun? Ona sevildiğini hissettiriyor musun? Unutma, eşin de bir insan, sevgi ve ilgi ister. Birbirinize Allah'ın bir emaneti olarak bakmalısınız. Halit bu sözler üzerine mahcubiyetle başını eğdi. Gerçekten de uzun zamandır eşine güzel bir söz söylememiş, onunla ilgilenmemişti. Hep maddiyatı düşündüğü için duygusal bağlarını ihmal ettiğini fark etti. Peygamber Efendimiz devam etti. Eşine değer veren, ona güzel sözler söyleyen, onu incitmeyen kişi mutlu olur. Bir kadının gönlü incelik ister. Tatlı sözler, anlayış ve ilgi onun sevgisini ve saygısını arttırır.
Halit bu nasihatleri aldıktan sonra Peygamberimize teşekkür edip mescitten ayrıldı. Eve dönerken içindeki huzursuzluk gitmiş, yerine büyük bir farkındalık gelmişti. O günden sonra Halit hayatında bazı değişiklikler yapmaya karar verdi. Öncelikle eşine daha fazla vakit ayırmaya başladı. Eve geldiğinde doğrudan yemeğini yiyip dinlenmek yerine önce Leyla'nın gününün nasıl geçtiğini sormaya başladı. Onun yorgunluğunu anladığını göstermek için zaman zaman ev işlerinde ona yardım etti. En önemlisi eşine sevgiyle yaklaşıp ona içten sözler söylemeye başladı. Leyla, Allah seni bana eş olarak nasip ettiği için şükrediyorum. Ellerin dert görmesin, evimizi ne kadar güzel yapıyorsun. Senin gibi bir eşe sahip olduğum için çok mutluyum. Leyla kocasının bu yeni haline önce şaşırdı. Sonra gözleri mutlulukla parladı. Çünkü uzun zamandır duyduğu en güzel sözler bunlardı. Halid'in ilgisi ve sevgisi arttıkça Leyla da ona daha fazla sevgi ve saygı göstermeye başladı. Evlilikleri yeniden canlandı. Eskisinden bile daha güzel bir hal aldı. Bir gün Halit işten erken çıkıp eve geldiğinde kapıda Leyla'nın onu sevgiyle karşıladığını gördü. Sofraya oturduklarında Leyla içtenlikle gülümsedi ve "Halit, son zamanlarda seni çok farklı görüyorum. Allah senden razı olsun. Kalbimi yeniden fethettin," dedi. Halit de gülümsedi. Şimdi Peygamber Efendimizin sözlerini daha iyi anlıyordu. Bir insan eşine ne kadar değer verirse o da aynı şekilde karşılık görürdü. O günden sonra evlilikleri mutluluk ve huzurla devam etti. Çünkü artık ikisi de birbirine gerçekten değer verdiğini gösteriyordu. Bir eşin mutluluğu yalnızca maddiyatla sağlanmaz. Sevgi, ilgi, anlayış ve güzel sözler evliliğin en sağlam temelidir. Eşine değer veren mutlu olur. Eğer bir kişi eşine sevgiyle yaklaşır, güzel sözler söyler ve onun gönlünü kazanırsa, o da kendisini daha çok sevilmiş ve mutlu hisseder. Gerçek mutluluk kalpten kalbe uzanan bir bağdır.